Kitap okumak bizleri geliştiriyor mu? Her kitap okunmalı mıdır? Yoksa sadece belirli klasikler mi okunmalıdır? Bugün sizlerle Arthur Schopenhauer'ın Okumak, Yazmak ve Yaşamak Üzerine adlı kitabını inceleyeceğiz. Bu kitap Schopenhauer'ın okumayı, yazmayı ve yaşamayı bölümler halinde ele aldığı ve bizlerin inandığı veya doğru diye düşündüğü birçok yanılgıyı ortaya çıkaracak bir kitaptır. Okumak üzerine yazdıkları beni derin düşüncelere sürüklemiştir. Schopenhauer, kitap okumayı başkasının düşünsel evrenine girdiğimizi ve oraya hapsolduğumuzu söyler. Çok fazla kitap okuyanların kendi kendilerini düşünmek yerine başka insanların düşüncelerine girdiğini ve bunun aynı sürekli at üstünde olan bir kişinin giderek yürümeyi unutmasıyla karşılaştırır. Her kitabın okunmaması gerektiği, gerçekten iyi kitapların, klasikleşmiş kitapların okunması gerektiğini vurgular. Bazı kitapların ise fazla uzatıldığının ve bilerek karmaşıklaştırıldığının da altını çizer. Özellikle Schopenhauer için önemli olan bir metnin ne kadar uzun, karmaşık olduğu değil, bunu nasıl az ve öz gösterdiğidir. Kitaptan alıntı. Çıplak hakikat her zaman en güzelidir ve ifadesi ne kadar basit ise bırakacağı izlenim de o kadar derindir. Bunun nedeni kısmen dinleyicinin zihnini ikinci düşüncelerle dikkate dağılmış olmaksızın doğrudan ele geçirmesidir. Kısmen de retorik yahut belagat sanatlarıyla ifşa edilmediğini yahut aldatılmadığını, bilakis bütün tesirin şeyin kendisinde geldiğini hissettirmesidir. Alıntı bu kadar. Bir diğer alıntı, söz gelimi insan hayatının boşluğunu hangi haykırış Eyüp peygamberinkinden daha güzel ifade edebilir? İnsan ki kadından doğmuştur, günleri kısadır ve sefaletle doludur. Bir çiçek gibi topraktan çıkar, vurulur gider, bir gölge gibi kaçar ve asla durduğu yerde durmaz. Onun için birçok kitap sadece para kaygısıyla yazılmıştır. Yazmak eylemini de bölümlere ayırır. Bazıları maddiyat için, şöhret için yazarken diğer taraftaki kişiler sadece keşfettiklerini, düşüncelerini aktarmak için yazarlar. Bunun neticesinde asıl güzel eserlerin sadece düşüncelerini yazanların eserleri olduğunu söyler. Düşünce üzerine söyledikleri de kayda değerdir. Özellikle burada bilgiyi sadece dışarıdaki kaynaklardan almak yerine bizlerin kendi tecrübelerini ve düşüncelerimizi oluşturmamızı ister. Kitaptan alıntı. Fakat düşünme bahsinde üstesinden gelinmesi gereken küçük bir güçlük var. Sözünü ettiğimiz türden bir şey bizim irademize bağlı değildir. Bir insan her zaman oturup okuyabilir fakat düşünemez. Düşünceler de insanlar gibidir. Onları canımız istediği zaman çağıramayız. Teşrif edip gelinceye kadar onları beklememiz gerekir. Bir konu hakkındaki düşünce kendiliğinden çıkagelmelidir. Tabii ki ona harici bir uyarıcı ile zihni durum ve dikkatin mutlu uyumlu birliği de katkıda bulunmalıdır. Bu insanlara hiçbir zaman gelmediği anlaşılan da tam olarak budur. Alıntı burada bitti.
Burada düşüncenin de ne kadar kırılgan bir yapıda olduğunu da görmekteyiz. İstediğimiz her şeyi ona yapamayız. Adeta düşüncenin kendine ayrı bir dünyası vardır ve onun da dinlenmesi, kendine vakit ayırması gerekmektedir. Yaşamak üzerine söyledikleri ise insanların birçoğunun en önemli sıkıntısının iki temel gerçeklik olduğundan bahseder. Bunlar ızdırap ve can sıkıntısıdır. Izdırap, illüzyona kapılmış olan insanlar içindir. Para, şöhret, kadınlar için didinip dururlar ve bu ızdırap çekenler istedikleri yere ulaştıklarında can sıkıntısı başlar. Can sıkıntısı ise öyle bir illettir ki birçok aptalca, akılsızca şeyler yaptırır insana der Schopenhauer. Sürekli hayatını okuyarak geçirenlere de şöyle bir benzetmede bulunur. Kitaptan alıntı. Hayatlarını okuyarak geçirenler ve bilgeliklerini kitaplardan elde edenler bir ülke hakkındaki tam ve doğru bilgiyi seyyahların anlattıklarından elde etmeye çalışanlara benzer. Bu insanlar birçok şey hakkında bir yığın şey söylerler. Ama aslında ülkenin gerçek durumu hakkında açık, sarih, doğru ve tutarlı bir bilgiye sahip değillerdir. Fakat hayatlarını düşünerek geçirenler o ülkeyi gezip görmüş, orada bizzat yaşamış olanlara benzerler. Sadece onlar bunların anlattığı şey ne olduğunu gerçekten bilirler. Oradaki şeylere dair kendi içinde tutarlı ve kapsamlı bir bilgiye sahiptirler ve bunların özüne vakıftırlar. Alıntı burada bitti. Benim kişisel olarak en çok şaşırdığım, çok fazla kitap okumanın o kadar da iyi bir şey olmadığıdır. Schopenhauer'ın asıl olarak dediği şey düşüncelerimizi kendimiz oluşturmamız gerektiği ve bunu akılcı bir biçimde ele almamız gerektiğidir. Çok fazla okumak kafamızı karıştırdığı gibi bizi düşünme gücümüzü de felç eder diyor Schopenhauer. Özellikle günümüzde insanlar hep çok fazla kitap okumaktan söz ederler. Ancak ne kadar çok kitap okuduğunuz değil, bu okuduklarınızın size ne gibi değişiklikler ortaya çıkardığıdır. Kitaplar bizlerin varlığını tamamlamasına yardımcı olur. Her şeyi bizler deneyimleyemeyiz. Hayatta kitaplar ise bize bunu sağlar. Ancak çok sürekli ve çok kitap okumak bizleri aydınlatmaz. Okuduklarımızı ne kadar içselleştiriyoruz? Yoksa sadece bitirmek için mi bitiriyoruz kitapları? Videomuzun sonuna gelmeden sizlere son bir kitap alıntısı paylaşmak istiyorum. Hakiki değere sahip olan tek şey bir insanın doğrudan kendi kendisine düşündüğüdür. Düşünürler belki aşağıdaki gibi sınıflandırılabilirler. İlk başta kendi kendine ve kendileri için düşünenler gelir ve ardından doğrudan başkaları için düşünenler. Birinciler hakiki düşünürlerdir. Onlar sözcüğün her iki anlamında da kendi kendilerini düşünürler. Onlar gerçek filozoflardır. Çünkü sadece onlar samimidir. Meselelerini ciddiye alırlar. Ayrıca onların hayatlarının hakiki hazzı ve mutluluğu düşünmeye dayanır. Diğerleri birer sofisttir. Olmadıkları biçimde görünmeyi arzu ederler ve mutluluklarını başka insanlardan bu şekilde almayı umut ettikleri şeyde ararlar. Bunlar başka bir konuda samimi değillerdir. Bir insanın bu iki sınıftan hangisine ait olduğu takip ettiği usul ve tarz ile derhal anlaşılabilir. Alıntı burada bitti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.